Ee, Selamünaleyküm. Turan abi kolay gelsin diyelim.
Aleykümselam.
Abi demin bir şeyler söyledin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çankırı'da kiralık ev var mı diye sorsak abi.
Abi kiralık ev çok da yani herkes e, ya devlet abartıyor bunu ya biz abartıyoruz diye düşünüyorum artık.
Bir,
Çünkü neden? Asgari ücretin şu an yirmi iki bin lira olduğu bir devirdeyiz.
bir yerde.
Ben on sekiz bin liraya zor buldum.
on sekiz bin lira zor buldun abi.
Maalesef inşaatçıyım. Nasırlarıma baksınlar, nasırlarıma. Bu eller on sekiz bin lira ödeyecekse Çankırı'da bu kiraları veya e, şu düzende, yani biz artık şahsımız için düşünmüyoruz bazı şeyleri.
Nasıl?
Niye diyeceksiniz? Hani karı koca bir insan asgari ücretli çalışabilir. E, fakat bir maaş eğer bir ev kirasına gidiyorsa e, çoluğun çocuğun ne yiyecek?
Bir... Peki şey nasıl ya on sekiz bin lira tuttum demeyle de olmuyor değil mi? Kaça mal oluyor?
Hayır hayır hayır, onu da söyleyeceğim size. Artık Çankırı'da alışmış. Bir, bir kira depozito, bir kira peşinat. Maalesef emlakçılarımız hiçbir iş yapmadığı halde maalesef onlar da bir kira alıyorlar.
Evet.
Bakın samimi söylüyorum, hiçbir iş yapmıyorsunuz. Buradan emlakçılara da sesleniyorum.
Nakliye nasıl abi peki?
Neden yapmıyorlar? Onu da söyleyeyim hocam. Benim bildiğim emlakçı kiracıyla ev sahibini yan yana oturtturur. Yani anlaştırır, indirim yaptırır.
Evet.
Bunlar hiçbir şeye karışmıyor abicim.
Selamünaleyküm. Abi arabalar bir yer değiştirebilir miyiz?
Karışmadığı halde bu parayı da alıyorlar.
Evet.
Yani bunları da bunlara da hakkımız helal değil.
Ben çıkayım, buraya giriversin.
Açık ve net konuşuyorum abi.
Peki
Ama mecbur kalıyoruz maalesef.
Umut.
Yani bu şartlarda da zaten e, zannetmiyorum ya bazı insanların
Allah kolaylık versin diyelim. Yani nakliye falan derken yüz bin liraya buluyor. Doğru mu abi?
abi inanın yüz bin lirayı buluyor.
O zaman buradan yetkililer duysun değil mi?
Abi bunu herkes duysun istiyoruz da sadece benim konuşmamla oluyor mu?
A Aynen öyle.
Herkes konuşsun. Siz bunu yayınlıyorsanız herkes yayınlasın.
Doğru.
Ulaşması gereken yere ulaşsın.
Aynen öyle. Abi kolay gelsin. Allah bize kolaylık versin. Sağ olun, var olun.
Sağ olun abicim.